Vedat Bey, burada çok ilginç bir ağaç var. Uzun yıllardır da burada. Kafur ağacı deniliyor. Bu ağacın özelliği nedir?
Bu ağaç uzak doğuya kökenli bir ağaç. Ben bunu yaklaşık 16-17 yıl oldu. Park bahçelerden alıp dikmiştim. Küçük minikti ama çok hızlı büyüyen, yapraklarının dokusu da çok böyle güzel bir kokusu olan bir ağaç. Bir meyvesi var bunun. Küçük böyle siyah bir yaklaşık bir, şimdi yeni yeni de başladı dökmeye. Lokman hekimimiz var bizim. O kanser tedavisinde kullanıyor o ağacımızın meyvesini. Yenecek bir şey değil, onu bir şey olarak, ara olarak kullanıyor. Yaz kış yaprağı olan, yaprağını hiç dökmeyen bir ağaç.
Peki bundan Trabzon'da çok yok herhalde, değil mi?
Çok yok, çok yok. Yetiştirmesi de zor ama dikildip de yerini sevdiği zaman korkunç. Devam ediyor, gidiyor. Mesela yurt dışlarında geçen yıl Çin'de görmüştüm. Yaklaşık 150 yıllık ağaçlar var. Bunların ağaçları var. Kocaman olmuşlar artık, devasa olmuşlar.
Peki bundan diyelim üremesi nasıl oluyor?
Dallar dikiliyor. Küçük dallarını alıp eşkinletmeyle beraber oluyor. Yani şey olmuyor, zor değil.
Kullanan, yapan oldu mu daha önce bunu? Yani sonuç verdi mi?
Var. Var, var, var. Yapıp da dikip teşekkür Allah razı olsun diyene de gelen oldu. Çok serin. Yazın o kadar güzel ki serin. Yapraklarını dökmediği için yaz kış serin. Dediğim gibi yaprağının kokusu çok güzel. Çok değerli bir ağaç. Zaten Park Bahçeleri Müdürlüğü'ne de sorarsak onaylayacaklardır.
Bu bölgede çok fazla yok demişsiniz, değil mi?
Yok.
Ortalama kaç tane vardır?
Benim tahminime göre daha birkaç sene önce, 2 sene önce sorduğumda 4-5 tane diyorlardı. Yani Park Bahçeleri Müdürlüğü'nün söylediği bilgi. Ama ondan sonra dikilip büyüyen oldu mu o kadarını tam bilmiyorum.
Tabii insanlar, yöre halkı da çok fazla bilmiyor bunu herhalde.
Hayır, kesinlikle bilmiyor. Biz genelde odun yapacağımız şeyi biliyoruz. Bunda odun olmadığı için <laughs> yumuşak, çok yumuşak, böyle tazeyken çok yumuşak bir ağaç, dalı yumuşak ama kuruduktan sonra çelik gibi oluyor.
Evet. Peki insanlar bu ağacın farkında olan, Trabzon'da bu ağacı fark edip işte altından meyvelerini toplamaya çalışanlar oluyor mu?
Var, var, var. Çok çok oluyor. Bunu de bu doğal şeylerle beraber, bitkisel ilaçlarla, doğal ilaçlarla ilgilenenler geliyor. Yapraklarından alıyor. Bizden fidan istiyorlar, kesip veriyoruz mesela. İşte meyvelerinden, o şeylerinden toplayıp alan gidenler çok var, var.
Evet.
Bunun bilincinde olanlar çok var.
Evet. Peki bakımı ile ilgili özel bir bakım var mı siz?
Yok, yok, suluyorduk onu. Kışın sorun değil de yazın işte eksik olduğu zaman bir su ihtiyacını görüyorduk. Ama şimdi artık onun kendisi aldı gidiyor. Yani bize ihtiyacı kalmadı. O kendisini doğaya götürüyor kendini.
Kendiniz alıp diktiniz mi bundan bir yerde başka?
Var, köyde benim var. Tuttu, bu kadar büyümedi. Burada yerini sevdi demek ki. Bu kadar büyümedi.
Ha, köydeki oluşmadı.
Büyüdü, büyüdü de hani bunun kadar hızlı hızlı bir süreçte büyümedi.
Aha.
Oldu. Tuttu.
Evet, şimdi dalları tabii biraz daha fazla uzamış durumda. Herhalde bakımı da yapılacak belediye tarafından.
Kesinlikle park bahçelerle de görüştük. Hem Ortahisar hem Büyükşehir'le müsait olduklarında gelip bakım yapacaklar inşallah.